Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Souls oyunları denince günümüz oyun sektöründeki ağırlığını gözünüzün önüne getirin. İlk olarak Dark Souls oyunlarıyla oluşan fan kitlesi zamanla Bloodborne'la, Sekiro ile beraber katlana katlana geldi ve Elden Ring ile beraber Souls oyunları ana akım eğlence ürünü oldular. Sanırım Elden Ring oynayıp hayranı olmayan oyuncular bir elin parmaklarını geçmez herhalde. Elden Ring mükemmel bir oyun olmakla beraber arkasındaki neredeyse otuz senelik bir mirasın toplamının tezahürü olduğunu söylemek lazım. Hani derler ya Roma bir günde kurulmadı diye. İşte o bildiğimiz ve zamanla mükemmelleştiren Souls oyunlarının da formülü hemen bir oyunla ortaya çıkmadı. İşte bu videoda Souls oyunlarının temellerini atan serilerden birine göz atmaya çalışacağız. Bu serimizin adı ise Fromsoftware'in ilk göz ağrısı olan King's Field. Eğer beğeninizi atıp abone olduysanız King's Field serisini anlatmaya başlayalım. King's Field. Normalde iş yazılımları geliştirmesiyle tanınan Fromsoftware, kendi içerisindeki küçük bir ekip tarafından geliştirilen King's Field'ı bin dokuz yüz doksan dört yılında sadece Japonya'da piyasaya sürdü. Souls oyunları belli bir popülarite edindikten sonra hayranlar From Software'in geçmişinde yatan ve Japonya'nın dışına hiç çıkmamış olan bu oyunun Japonca metinlerini İngilizceye çevirdiler ve dünyanın geri kalan oyuncularının oynaması için paylaştılar. Dünya genelinde resmi olarak yayınlanmadığı için bu seriye kulak aşinalığı olan insanların da serinin ilk oyunu olarak bunu değil, ikinci oyunu ilk oyun olarak biliyorlar. Fromsoftware ikinci King's Field oyununu dünya genelinde birinci oyun olarak sunmuş. Oyunun isminin nereden geldiyse biraz enteresan. O zamanların Fromsoftware yöneticilerinden biri İngiltere ziyareti sırasında bir golf sahasının adı olarak gördüğü King's Field'ı oyunun ismi olarak önermiş ve diğer yöneticiler tarafından da beğenilince oyunun adı böylelikle King's Field koyulmuş. Bunları aktardığıma göre oyunu anlatmaya başlayalım. King's Field'ı ilk gördüğünüz zaman oyunun grafiklerinin ne kadar kötü olduğu yüzünüze bir tokat gibi çarpıyor. Ama dert etmeniz gereken konu grafikler değil, kontroller. bin dokuz yüz doksan dört yılındayız ve bir F P S aksiyon oyununun tabiri caizse ne kadar küçük olabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Analog çubukları o zamanlar yok ve hareket etmek için D-pad tuşlarını kullanmanız gerekiyor. Grafik üzerinden anlatmam gerekirse D-pad yukarı aşağı ile ileri geri gitmeniz, sağ ve sol tuşlarıyla sağa sola bakmanız gerekiyor. Aşağı bakmak için R iki, yukarı bakmak için ise L ikiyi kullanıyorsunuz. Oyunda geçirdiğim bir buçuk saatin neticesinde bu kontrollere alışmak için beynim takla attı resmen. Ayrıca düşmanların çok da kolay öldüğünü zannetmeyin. bin dokuz yüz doksan dört yılında olsak da bu bir Fromsoftware oyunu ve zor olduğunu anlamışsınızdır. Oyuna başladığınızdaki ekipmanlarınız haliyle az hasar verdiğinden her savaş bir ölüm kalım mücadelesi oluyor. Hele bir de karşınıza iskelet çıkmışsa olay bölgesinden koşarak uzaklaşıyorsunuz. Tabi kontroller buna müsaade ederse ama genellikle kaçamadan bağırarak ölüyorsunuz.
Ben bu döngüden bir zaman sonra sıkılıp hile kullandım. Ve böylece oyunun ileriki kısımlarından da size birazcık görüntü çekebildim. Yoksa ilk mekanda takılıp oyunun ileriki kısımlarına göz atamayacaktım. Şimdi Souls oyunlarıyla aralarındaki benzerliklere ve farklılıklara bakalım. Stamina barınız bu oyunda da var ancak oyundaki saldırı yaptığınızda bütün bir barınız sıfırlanıyor ve tekrar dolmasını bekliyorsunuz. Stamina barı dolmadan saldırı yaparsanız düşmana vursanız bile çok düşük hasar veriyorsunuz. Bu da oyundaki her savaşın çok hantal ilerlemesi neden oluyor. O yüzden savaşmak bir zaman sonra çok sıkıcı bir hal alıyor. Yine oyunda sandıklar mevcut ve bazı sandıklardan düşman çıkabiliyor. Mimik henüz akıllarına gelmemiş ama o hainlik ilk oyundan beri işlerinde varmış diyelim. Sandıkların yanında bazı varillerden de eşya çıkabiliyor. Can tazelemek içinse Demon's Souls'daki gibi yerden bulduğumuz ve düşmanlardan düşebilen okları kullanıyoruz. Şu yazıları da Souls oyunlarındaki yere bıraktığımız mesajlara benzettim. O zamanlarda checkpoint veya otomatik kayıt sistemi olmadığından ilerlemenizi kaydetmek için belli mekanlara gidip kaydedebiliyorsunuz. Bazı duvarlarda da gizli geçitler var. Son olarak da bütün Souls oyunlarında bulunan Sword of Moonlight kılıcı ilk olarak bu oyunda karşımıza çıkıyor. Ben elde edemedim çünkü dediğim gibi fazla ilerleyemedim oyunda. Bir buçuk saatlik oyun deneyimimde karşılaştığım farklılıklar ve benzerlikler bunlardı. İsterseniz oyunun hikayesinden bahsedelim biraz. Bilmiyorum oynayıp bitirmek ister misiniz ama King's Field birin hikayesinin sonunu anlatacağım için spoiler yemek istemeyen arkadaşlar bir iki dakika ileri atlayabilirler. Verdite diyarında bir zamanlar kötülük hüküm sürmekteymiş. Bir gün ejderha denilen kahraman çıkmış ve Verdite krallığındaki kötülüğü def ederek huzur ve barışın hüküm sürmesini sağlamış. Ancak bu kahramanlığının hemen ertesinde ortadan kaybolmuş ve izini kaybettirmiş. Kehanet odur ki ejderha denilen kahraman tekrar ortaya çıkıp diyarı tekrar kurtaracakmış. İnsanlar kötü günlerin tekrardan başlamasıyla ejderha denilen kahramanı bekler olmuşlar. Tam bu esnada babasını bulmak umuduyla şeytani varlıklar tarafından istila edilmiş olan manastıra adımını atar oyunumuzun ana karakteri John Alfred Foster. Manastırda biraz dolandıktan sonra ve varlıkları alt ettikten sonra Miria adlı bir elften kralın karanlık emelleri olduğunu ve bu emelleri gerçekleştirmek için de karanlık büyüler kullandığını öğrenir. Yolculuğu sırasında elde ettiği karanlık kapıları mühürleme gücüyle kralı yenip kötülükleri diyardan defediyor kahramanımız John Foster. Ve kehaneti gerçekleştirip hem yeni ejderha unvanını kazanıyor hem de diyarın kahramanı olmasından dolayı yeni kral seçiliyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında Japonya içinde olumlu geri dönüşler alan King's Field, From Software'in hedef olarak belirlediği satış miktarının iki katını satarak firmanın yüzünü güldürdü. Ve hemen ikinci oyunun yapımına başladı Fromsoftware. King's Field iki. Hemen bir yıl sonra ise ikinci oyun King's Field iki bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk olarak Japonya'da yayınlandı. Avrupa ve Amerika'ya gelmesi ise bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan altı yılını buldu. Serinin Avrupa ve Amerika'ya çıkan ilk resmi oyun olmasından dolayı Fromsoftware oyunun adını King's Field bir olarak tanıtmış. Yani Japonya dışında bilinen ilk King's Field oyunu bu. Bunu bir tablo üzerinden gösterirsem sanırım daha rahat anlarsınız.
Oyuna dönecek olursak nedendir bilmiyorum, ikinci oyun ilk oyundan daha hantal ve savaşması daha yavan hissettirdi. Grafik olarak iyi ilerleme sağlansa da dediğim gibi oynanış anlamında aynı şeyleri söylemek zor. Mekan ve düşman tasarımları daha detaylı ancak öyle aman aman bir değişiklikten söz edemeyiz. İlk oyundaki çoğu şey aynı. İsterseniz siz oyunun görüntülerini izlerken ben oyunun hikayesini anlatayım. Spoiler olduğunu hatırlatarak devam ediyorum. Oyuncu olarak Verdite Kralı'nın mezarında onun hazinesini ele geçirmeye çalışıyoruz. İsmi belirtilmeyen bu Verdite Kralı kibirli ve açgözlü bir kral olduğundan ölümsüzlük onun tek arzusu ve takıntısı haline gelmiş. Bu takıntı onu karanlık büyü kullanacak kadar ileriye götürmüş ve yaptığı karanlık büyüyü ters tepip kendisini lanetlemiş. Yaşadığı süre boyunca laneti üstünde taşıyan kral ölümünden sonra da huzur bulamamış çünkü laneti mezarına kadar sirayet etmiş. Oyuncu olarak bu laneti ortadan kaldırıp Verdite Kralı'nın hazinesini elde etmeye çalışıyoruz. Ancak sonunda bir oyun boyunca peşinde koştuğumuz hazine sandığı boş çıkıyor. Buradan anlamamız gereken açgözlülüğün insanı yalancı bir umuda sürüklediği ve en sonunda elinizde hiçbir şeyi bırakmayana kadar sizi tüketeceği gerçeği. Dünya geneline açılan bu oyunun da satışlarından memnun kalan Fromsoftware serinin üçüncü oyununu geliştirmeye başladı. King's Field üç. King's Field üçün ilk iki oyundan bariz bir akıcılık farkı var ve bu da King's Field üçü daha oynanabilir bir oyun yapıyor. İlk oyunda daha agresif olan düşmanlar bu oyunda daha dengeli bir halde ve bu sizi dövüşlerde daha aktif kılıyor. Önceki oyunlarda bahsetmediğim bir diğer sıkıntı ise nereye gitmeniz gerektiğini bulmanızın çok zor olması. Oyunda ne yapacağınızı gösteren çok az bilgi olduğu için deney yanına gitmeniz gereken yeri buluyorsunuz. Ben yine önceki oyunlardaki gibi hile açtım çünkü kanser olmak istemedim. Hem de oyunda daha fazla ilerleyip size daha fazla görüntü çekmek de istedim. King's Field üçteki hikayemiz ise şöyle başlıyor. İlk oyundaki Verdite Krallığı'nın komşusu olan Melanat Adası'nda ana karakterimiz oyuna başlıyor. Ana karakterimiz Granitiki adlı ulusun prensi Alef ve ana amacı Moonlight Sword'u Verdite Kralı Alfred'e geri götürmek. Geri götürmesiyle de Verdite Krallığı üzerindeki lanet kalkacak ve Verdite diyarına yeniden barış ve huzur hakim olacaktır. Bütün bir oyun boyunca Melanat Adası'nda düşmanlarla çarpışan Prens Alef sonunda Moonlight Greatsword'u ele geçirir ve Verdite Krallığı'nın üzerindeki laneti kaldırmış olur. Genel olarak olumlu eleştiriler alan King's Field üç o zamanların Japon oyun dergisi olan Famitsu Sushi'nin incelemesinden kırk üzerinden otuz beş puan almış ve en azından Japonya içinde çok beğenilmişti. Dünyanın geri kalanı tarafından ise çok tutulan bir oyun olmamış. King's Field dört. beş senelik bir aranın ardından King's Field dört PlayStation ikiye iki bin bir yılında çıkışını yapmıştı.
Oyunun ismi genel olarak King's Field Ancient City olarak bilinmekte. Neden olduğunu anlatmıştım zaten. Her neyse oyuna dönelim. Dönelim dönmesin ama siz şimdi bu oyunu PlayStation ikiye çıktı, epey gelişmiştir, oynanışı daha güzel veya akıcı olmuştur falan diyebilirsiniz. Yani bunu beklemeniz gayet yerinde olur ama keşke From Software'de aynı fikirde olsaymış. Arkadaşlar oynanış önceki oyunlardan daha hantal olmuş. Düşmanlarla savaşmak önceki oyunlarda belli bir noktaya kadar zevkliydi. Ancak King's Field dörtte bunların hepsini nasıl yaptılarsa budamışlar ve elimizde sadece kütük bir oynanış kalmış. Çok isterdim size daha fazla oynanış içeriği sunayım ancak kendimi ne kadar zorlasam da bir buçuk saatin üstüne çıkamadım. Bunda hem oynanışın kötülüğünün hem de nereye gideceğim konusunda bir yönlendirmenin olmamasının etkisi çok büyük oldu. Oynanış süremde edinebildiğim bilgiler ışığında oyunda gözüme batan bir değişiklik veya yenilik gözlemleyemedim. Önceki oyunların daha iyi grafikli ve daha hantal oynanışı bir versiyonu gibi. Döneminde çıkan incelemelere göz gezdirdiğimde de birçok editörün benimle aynı fikirde olduklarını gördüm. Zaten bunu Metacritic ortalamasından da görmek mümkün. O dönemde From Software'in güzel fikirleri varmış ama bu fikirlerin oyunla buluşmasında sıkıntıların olduğu bariz bir gerçek. Oynanışın zorlu olması insanların bu oyunlara bağlanmasına sebep olmuş. Ama aynı zamanda kontrollerin bu kadar işlevsiz olması ya da şöyle diyelim rahat olmaması oyuncuları bu oyunlardan iten en büyük nokta. Oynanış hakkında benim edindiğim izlenimler bu kadardı ve hayal kırıklığına uğradığımı söylemem lazım. PlayStation ikiye gelen bu oyundan büyük beklentilerim vardı ama diğer oyunlardan daha fazla keyif aldım diyebilirim. Evet, PlayStation bir oyunları olmalarına rağmen. Şimdi spoiler uyarısı verip hikayeyi anlatmaya başlayalım. Hikayemiz önceki oyunlardan aşina olduğumuz Verdite Krallığı'na geçiyor. Verdite Krallığı açgözlülüğün ve kibrin pençesine düşmüş, lanet bir sis gibi krallığın üzerine çökmüştür. Ana karakterimiz olan Kral Graham'ın oğlu Graham da üvey kız kardeşi olan Prenses Jean'i bu harabe şehirden kurtarmaya amaçlamaktadır. Kahramanımız şehrin üç farklı köşesinde olan üç nesneyi bulur ve şehrin üzerindeki laneti kaldırır. Daha sonra Graham gardiyanla savaşarak üvey kız kardeşini kurtarır. Hikayenin sonunda da Verdite ve halkı özgürlüğüne kavuşur ve oyun burada da sona erer. Evet, bütün seriyi elimden geldiği kadar deneyimledim ve en beğendiğimden beğenmediğime göre bir sıralama yapacak olursam şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi oyunların dönemlerine göre bile ne kadar hantal olduğunu görmüş olduk. Konsept ve tasarım olarak her zaman daha fazlasını hayal ettiren dört oyunluk bu seride Fromsoftware asla gereken adımları atmamış. Ve belki de Souls oyunları bu kadar popüler olmasaydı bu oyun serisi kimse tarafından hatırlanmayacaktı. Belki de birisi o zamanki haliyle çok niş bir kitle tarafından bilinmekle kalacak bu oyun serisinin mirasını alıp kendi vizyonuyla birleştirmese oyun sektörü şimdilerde kim bilir nerede olacaktı. Kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Hidetaka Miyazaki'ye günümüzün oyun sektörünün Michelangelo'su diyebiliriz.
Adamın elini her attığı proje parıldıyor ve herkes tarafından çok beğeniliyor. Onun hakkında da geniş bir video yapma planım var. Ama bu ne zaman gelir bunun hakkında söz veremem. Şimdilik kendisinden bu kadar bahsetmekle yetineceğim. Hele Elden Ring ek paketinin ne zaman çıkacağını görelim, ona göre bir takvim günü belirleriz. Sevgili arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya beğeni atarsanız çok mutlu olurum. İçeriğimi beğendiyseniz de abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere, hoşça kalın.